Parfümü ne miktarda sıkacağımız aslında biraz kişisel tercihlerimizle ilgili, biraz da etik normlarla ilgili, toplumun etik değerleriyle ilgili bir şey. Normalde bir kol boyu mesafenin içinde kalan birinci bölgenin dışına parfümü taşırmamak lazım. Çünkü o zaman agresif olmuş oluyorsunuz. Başkasının kokusal alanına tecavüz etmiş oluyorsunuz. Parfümün miktarını arttırdıkça da, kullanım miktarını, sıkım miktarını arttırdıkça da bu alanın dışına taşma şansınız tabii fazlalaşıyor. Yani çok fazla fark edilebilirsiniz ama bu fark edilmeniz de tabii çok hoş bir algıya sebep olmayabilir. O açıdan yani bu birinci bölge dediğim gene bir kol boyu mesafenin içinde kalabilecek şekilde bir uygulamada bulunmak etik anlamda doğru olan bir şey. Onun dışında kişisel tercihleriniz, çok çok hafif kokmak istiyorum diyorsanız, yani bir sıkım değil yarım sıkım bile çok hafif parmak ucuyla spreye dokunarak, spreyli parfümlerden herhalde bahsediyoruz. Çünkü sürülebilir parfümler çok fazla kalmadı spreylinin dışında. Çok hafif bir dokunmada sizi tatmin ediyorsa, ki esas olan zaten parfüm kullanımında sizin mutluluğunuz. Bundan mutlu oluyorsanız çok az bir kullanımda sizin için yeterli olabilir. Parfümün yapısı da burada önemli tabii. Bazı parfümlerin koku kuvveti çok fazla. Yani çok kuvvetli bir parfümü daha difüzyonu zayıf bir parfüm gibi uyguladığınız zaman gene istemeden itici bir duruma düşebilirsiniz. Çünkü başkasının bir kokusal alanına tecavüz etmiş durumda olursunuz. Mevsimler tabii etkileyici olabilir. Sıcak bir havada dediğim gibi moleküller sıcakla beraber havaya karışırlar. Dolayısıyla sıcak bir havada parfümünüz daha çabuk havaya karışacaktır. Daha çok hissedilecektir. Ama daha da çabuk kaybolacaktır. Çünkü malzeme bitecek. Yani havaya karışıp malzeme bitecek. Ama belki bundan daha önemlisi içine girdiğimiz ortamın kültürel yapısı çok önemli. Bunu hem kendi ölçeğimizde düşünebiliriz hem farklı kültürler ölçeğinde düşünebiliriz. Yani mesela doğulu ülkelerde daha güçlü parfümlerin daha sık kullanımı gibi bir şey söz konusu. Halbuki Asya'ya gittiğimiz zaman, Japonya'ya gittiğimiz zaman vücut yapıları gereği daha kokusuz olan bir toplumdan bahsediyoruz. Yani Arabistan'da veya Hindistan'da kullandığınız bir parfümü kullanıp Japonya'ya gitmek mesela o toplum açısından kabul edilebilecek bir uygulama olmayabilir. Bu çok genel bir örnek gibi oldu ama kendimiz için de, yani kendi mikro ortamımız için de böyle şeyler düşünebiliriz tabii. Ofis ortamında bir gece kullandığımız bir kokuyu ofis ortamının içinde kullandığımız zaman tabii beklenmedik bir etki yaratmış oluruz ve bu etki de çok olumlu bir etki olmayabilir.